Şimdi okuyacağımız ayeti kerime Maide suresi 54. ayeti kerime. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Ya bu hitap da çok güzel bir hitap. Yani Allahu Teala'nın biz Müslümanlara yani adeta bizi adam yerine koyup böyle bize hitap etmesi ne kadar güzel. Hani bir insan şehrin en meşhur olan, en zengin olan, makamı en üstün olan kişisiyle şöyle konuştuğu zaman böyle ne der ya, ben falancayla konuştum, bir araya geldik falan, işte bana şöyle dedi, ne kadar övünç olur değil mi? Şimdi ne oluyor? Selfie çekiyoruz. Beraber aynı karede yer alalım diye ya şöhretli, ya meşhur, ya makamı yüce olan insanlardan ne yapıyoruz? Böyle bir onu ebedileştirmek, bir övünç meselesi kılmaya çalışıyoruz. Oysa sevinçlerin de, övünçlerin de en yücesi Allahu Teala'nın hitabına muhatap olmaktır. Yani Müslüman olmaktır. Elhamdülillah. Rabbimiz cümlemizi bu güzel hitaba layık olanlardan eylesin. Ya eyyühellezine amin. Ey iman edenler, ey müminler, ey Allah'a, peygamberine, Kur'an'a iman edenler. Men yartedde minkum an dinihi. Şayet sizden biriniz dininden dönerse. Şimdi bu da tehlikeli bir şey değil mi? Bazı insanlara iman tam yerleşmediğinden dolayı dininden dönen insanlar oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu ikaz ediyor, hatırlatıyor. Yani sizden biriniz dininden dönerse feseyfe ye'tillahu bi kavmin, Allahu Teala sizin yerinize başka insanlar yaratır. Yani siz Allah'a galip gelemezsiniz. Allah'ı zor durumda bırakamazsınız. Allahu Teala hiçbir zaman mağlup olmaz. Siz dinin kıymetini, İslam'ın kıymetini, Kur'an'ın kıymetini, peygamberin kıymetini, Allah'ın kıymetini bilmediğiniz zaman Allah sizi öyle ya da böyle cezalandırır. Ama müminler eliyle cezalandırır. Ama kafirleri kafirlerin eliyle cezalandırır. Ama dünyada bir şey görmeseler bile ahirette cehennem olarak, ebedi gazap olarak cezalandırır Rabbimiz. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu hatırlatıyor. Ey müminler, dininizin kıymetini bilin. Şayet biriniz dinden dönecek olursa ben yeni insanlar, bir kavim, bir topluluk yaratırım ki yuhibbuhum, Allahu Teala onları seviyor. Yani Allah'ın sevdiği ve yuhibbunehu, onların da Allah'ı sevdiği bir topluluk yaratırım. Edilletin alel müminine, müminlere karşı böyle şefkatli, merhametli bir topluluk yaratırım. Eazzetin alel kafirin, kafirlere karşı dik duruşlu, onurlu, izzetini koruyan, böyle müminin izzetini, şerefini ezdirmeyen bir pozisyonda olan, böyle vasfa sahip olan insanlar yaratırım. Dolayısıyla siz Allah'ı mağlup edemezsiniz. Rabbimiz Celle Celaluhu dinimizin kıymetini bilenlerden eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu dinimizi heyecanla, coşkuyla yaşayan kullarından eylesin.
Şimdi burada Rabbimiz Celle Celaluhu dinden dönecek insanlara özellikle hatırlattığı konulardan birisi de müminin mümine böyle merhametli, şefkatli, alçak gönüllü olmasından bahsediyor. Demek ki bu Müslümanın çok önemli bir vasfıdır. Yani komşumuza, arkadaşlarımıza, akrabalarımıza, aile içerisinde, sokakta, köyümüzde, tanıdığımız, tanımadığımız bütün Müslümanlara alçak gönüllü olmak Müslümanın en önemli vasfıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi alçak gönüllü olan ve tevazu sahibi olan kullarından eylesin. Şimdi tabii dinden dönme olayları, dinin kıymetini bilmediği için bir kısım insanlar, dinde tam oturmadığı için, kalplerine iman oturmadığı için dinden dönen insanlar olmuşlardır. Mesela yani İsviçre'de de görev yaptığım zaman, Almanya'da da görev yaptığım zaman bir kısım Türkleri, yani Müslüman kardeşimiz de onlar Müslümanlardan uzak kalmışlar. Camiden uzak, Müslümanlardan uzak. Böyle Almanların ya da diyelim ki İsviçre'nin yoğun olduğu yerlerde yaşayan, onlar gibi yiyip içen, domuz eti yemekten çekinmeyen, içkisini, kumarını vesaire falan. Yani öyle oluyor ki onların yaşayışı, düşüncesi, hayata bakışı olduğu gibi değişiyor. Yani Müslümanlardan uzak kaldığından dolayı ileride problemler oluyor. Yani Müslümanlıktan uzaklaşıyorlar. Ve şimdi bazı haberler alıyoruz. Az da olsa Avrupa'da diyelim ki Müslümanlıktan dönmüş de Hristiyan olmuş diye bazı haberler duyuyoruz. Bunlar azdır ancak altına, temeline, arka planına indiğimiz zaman o dinden dönen, İslam'dan uzaklaşan, İslam'dan kaçan, başka bir dine giren insanların dini altyapılarının olmadığını, dini bilgisinin olmadığını, peygamber bilgisinin, KUR'AN bilgisinin, İslam bilgisinin olmadığından dolayı o tarafa kaydıklarını görüyoruz. Bunun için dini öğrenmek çok mühimdir. Peygamberimizi tanımak çok mühimdir. Kitabımız olan KUR'AN-ı Azimüşşan'ı tanımak ve onu hayat kitabımız kabul etmek çok önemlidir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ayaklarımızı kaymaktan korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz ömrümüz boyunca ailemizde, nesillerimizde, sevdiklerimizde, dinimizde sabit olan kullarından eylesin. Tabi Efendimiz döneminde de böyle dinden dönen böyle gruplar olmuştur. Mesela bu Ridde olayları deniliyor buna. Kitleler halinde mesela 3 tane olmuştur. Yalancı peygamber çıkmıştır böyle. Tabii onlardan iki tanesi belasını buluyor Müslümanlar tarafından. Bir tanesi pişman oluyor. Tekrar dinine dönüyor. O kurtarıyor. Yani paçayı kurtarıyor dine dönmekle. Ama diğerleri kaybediyor. Mesela Efendimiz vefat ettikten sonra Hazreti Ebu Bekir döneminde 7 tane böyle Bu olaylar meydana geliyor. Böyle ridde olayları, kitleler halinde dinden çıkma. Efendim ben namazı kabul ederim de zekatı kabul etmem gibi böyle hadiseler de çıkıyor. Tabi Hazreti Ebu Bekir hepsinin cezasını veriyor. Dönenler tamam, dönmeyenlere cezasını veriyor. Hazreti Ömer döneminde de mesela böyle bir hadise oluyor ve onlara da gerekli cezasını Hazreti Ömer vermiş oluyor. Burada neyi görüyoruz? Burada gördüğümüz şu: Peygamberimiz hayatta olsa bile iman kalbe tam yerleşmediği zaman dinden dönen insanlara şahit olabiliyoruz. Dolayısıyla işin püf noktası nedir? Dinimizi bileceğiz. İmanımızı kuvvetleştiren salih amelleri bol bol işleyeceğiz. Hayat kitabımız Allah'ımızın ilahi mesajı olan Kur'an'ı bileceğiz, öğreneceğiz, hayatımıza tatbik edeceğiz ve alemlerin Rabbi olan Allah'ı tanıyacağız. Allah'ı tanıdıktan sonra ondan vazgeçer miyiz? Geçmeyiz. Bütün nimetleri veren, bizleri sıfırdan yaratan, doğduğumuzda çırılçıplak olduğumuz halde her türlü nimeti bizlere bedavaya veren, gözümüzü, ağzımızı, burnumuzu, elimizi, ayağımızı, evlatlarımızı, çocuklarımızı, bağımızı, bahçemizi, nefes alıp vermemizi, hazim imkanlarını baktığımız zaman sayılamayacak nimetler var. Bütün bunları veren kimdir? Allah'tır. Dolayısıyla Allah'ı tanıyan Allah'tan vazgeçemez. Rabbimiz Celle Celal cümlemizi hem Rabbimizi tanıyan, hem Kur'an'ı tanıyan, hem de İslam'ı en güzel bir şekilde tanıyan, bilen ve onlara sımsıkı sarılan kullarından eylesin.